Merhaba arkadaşlar. Bugün keçe taban patiğimizi anlatacağız. Benim keçe tabanım otuz sekiz otuz dokuz numara. Böyle bir parça dantel yapıştırdım. Daha güzel duruyor, daha şık duruyor patiklerimiz. Yapıştırmadan önce arkadaşlar tek tek şu deliklere batın. Sonra ben yap ben silikonla yapıştırdım arkadaşlar. Siz isterseniz dikebilirsiniz de. Şu deliklerle iğneyle geçirebilirsiniz. İnce bir iple. Benim keçe tabanım böyleydi. Hoşuma gitmediği için ben de böyle bir dantel yapıştırdım. Kesersiniz. İpinizin rengine göre de yapabilirsiniz. Çok güzel durur. Şık durur. Böyle. Çok hoş durur. Benim tığ numaram beş. Bir de şu uç kısmı sivri olmasın. Dantelle takıldığı zaman zorluk çıkartabilir arkadaşlar. Ona dikkat edin. Şimdi başlayalım. Buradan başlıyoruz. Şunu saymıyoruz. Ortadakini saymıyoruz. Bakın şu ortadakini saymıyoruz. Ortadakini buluyoruz. Gördüğünüz gibi zaten belli ortadaki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedisine batıyoruz. Yaparken şu dantel elinizle düzeltebilirsiniz. Şöyle düzeltebilirsiniz. Dantelle yapmak biraz zor oluyor ama daha şık duruyor. üç tane yapacağız. üç tane. Evet. Bakın. Üçer üçer doluyoruz arkadaşlar.
Üç tane. Şimdi üçe üçe batın. Buraya kadar gelin. Evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi üç tane var. Şu üçüne beşer batacağız. Pardon. Evet. Beşer beşer batacağız. Şu danteline dikkat edin arkadaşlar, yırtılmasın. Bir, iki, üç, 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 dört, beş, beş, bir, iki, üç, dört. Pardon arkadaşlar, ipim takılıp duruyor. beş. Şimdi beş tane. Şu üçüne beşer tane battık. Şimdi üçer üçer batacağız. Evet. Üçe üçe batın. Şuraya kadar. Bakın. Şu ortayı saymıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üçe kadar gelelim. Evet. Bakın. Şu ortadakini saymıyoruz. Şu ortadakini saymıyoruz. Yandakine. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. üçe üçe battım. Şu üçüne beşe beşe battım. Şimdi buradan iki tane batacağım. Dantel olduğu için kusura bakmayın. Biraz zorlanıyorum. Bir, iki. İki tane battık. Buraya iki tane battık. Kıvrımlı yer olduğu için iki tane battık. Şimdi buraya üç tane batacağız. Bir, iki, üç. Şimdi şu ortayı saymayın. Bakın. Ortayı saymayın. Buradan bir, iki, üç, dört, dört. Bakın. Şu dördüne üçe üçe batın. Buraya kadar gelin. Evet. Bakın şu ortadakini saymıyoruz. Şu yanda bir, iki, üç, dört. Şimdi bunlara dörde dörde batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Hemen yanındakine. Şu dantelini elinizle düzleştirin. bir, bir, iki, üç. İster istemez dantel olduğu için ip takılıyor. dört. Bakın. Buraya kadar. bir, iki, üç, dört. Böyle dokuz tane. dört burada, dört burada, sekiz. Ortadakiyle beraber dokuz tane dörtlü batı. dört tane bu tarafta. dört tane bu tarafta. Bir tane ortadaki. dokuz tane. Böyle batın. Buraya kadar gelin. Pardon arkadaşlar. Şuraya kadar. Bakın. Şu, şu izah var ya. İkişer batacağız. Buraya kadar gelin. Evet. Bakın şu karşısında ikili batmıştık. Buraya da ikili batıyoruz.
Bir, iki, iki tane battık. Sonra üçe üçe devam ediyoruz. Pardon arkadaşlar. Takılıyor. Dantelden dolayı. Bir, iki, üç, üç tane. Şimdi burada da bir, üçer üçer batıyoruz. iki, üç. Şimdi şuradaki ipimizi şöyle alıyoruz ve kaybediyoruz burada. Fazlasını da keseceğiz. Bir, iki, üç, bir, üç, üç. Evet arkadaşlar. Şunu keseceğiz sonra. Şimdi kaydırma tekniğiyle kaydırıyoruz bunu. Buraya batıp kaydırıyoruz. Şimdi arkadaşlar burayı kaydırıyoruz. Bir, Evet. Patiğimizin tabanı bitti arkadaşlar. Böyle. Çok güzel oldu. Çok şık duruyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bir hatamız olmuşsa affola. Benimle beraber inşallah yapmışsınız. Siz de memnun kalmışsınız. Allah'a emanet olun.